Değerli öğrenciler merhabalar. Oyun programlamaya giriş dersimize hoş geldiniz. Ben doçent doktor Dursun Akaslan, Harran Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği'nde görev yapıyorum. Dersimizin bu konusu arkadaşlar kütüphanelerin birlikte kullanımı. Özellikle sanal gerçeklik uygulamalarını oluşturabilmek için kullandığımız V R Button kütüphanesi ile Blender ve benzeri arkadaşlar e, modelleme, kaplama veya animasyon programlarıyla oluşturduğumuz karakterler, nesneleri yüklemek için kullandığımız G L T F Loader veya F B X Loader gibi kütüphaneleri birlikte nasıl kullanabiliriz? Bununla ilgili ayrıntılı bilgi vermeye çalışacağız. Şimdi üç J S ile oluşturduğumuz arkadaşlar sanal gerçeklik uygulamalarını tek başına V R Button kütüphanesi kullanarak e, yapabiliriz. Özellikle üç J S ile nesnelerinizi oluşturuyorsanız, yani Blender ve benzeri üç D S Max ile oluşturmuyorsanız zaten V R kütüphanesi bizim için yeterli. Fakat hem V R Button kütüphanesini hem de G L T F Loader gibi bir kütüphaneyi birlikte kullanmak istiyorsanız ilk önce yapmamız gereken şey arkadaşlar, özellikle V R Button kütüphanesi modül olarak kullanıldığı için diğer kütüphaneleri de modül olarak kullanmamız gerekiyor. O yüzden sizin e, güvenilir bir sunucudan arkadaşlar bu modülleri elde edebilerek modül olarak script e, dosyası içerisine yazabilirsiniz. Örneğimizde biz bir script etiketi oluşturuyoruz. Hatırlarsanız bütün biz kodlarımızı zaten script etiketi içerisine yazarız. Bunu isterseniz arkadaşlar e, direkt H T M L etiketin içerisine doğrudan yazabildiğiniz gibi ek bir dosya içinde de yazabilirsiniz. Aralarında herhangi bir fark yoktur. Şimdi biz bu dersimizde arkadaşlar üç tane kütüphaneyi modül olarak kullanacağız. Birincisi üç J S'in kendisi. Güvenilir bir sunucudan alıyoruz. İsterseniz farklı bir sunucuda kullanabilirsiniz ya da bunları indirip kendi lokal yerel sunucunuza da yükleyebilirsiniz. İkincisi V R Button kütüphanesi arkadaşlar. Ve üçüncüsü de G L T F Loader. Yani bu dersimizin amacı arkadaşlar. Bunları istediğiniz gibi arkadaşlar herhangi bir e, sunucudan elde edebilirsiniz. Şimdi isterseniz bunları tek tek başlayarak nasıl elde edeceğimizi görelim. Şimdi ilk aşamada arkadaşlar ne yapıyorum? Ben bu dosyaları arkadaşlar modül olarak ekliyorum. Yani şuraya type modül yazmanız bu açıdan çok önemli. Ben ne yapacağım arkadaşlar? üç J S'i, V R Button'ı ve G L T F Loader'ı kullanacağım. Şu sunucularda arkadaşlar elde ettiğim için güvenilir olarak çok yaygın kullanan sunuculardan bazıları. Şimdi bunu index H T M L dosyasının içerisine doğrudan yazabileceğiniz gibi isterseniz arkadaşlar şöyle de yapabilirsiniz. S R C yazdıktan sonra mesela diyelim script nokta C S yazdıktan sonra hiçbir şey yapmadan arkadaşlar şunları alabilirsiniz ve buraya New file dedikten sonra arkadaşlar script dosyasını açtıktan sonra buraya da yazabilirsiniz. Yani ikisi arasında herhangi bir fark yok arkadaşlar. Tamamıyla aynı işlemleri yapıyorsunuz. İkisi de çalışır. Zaten e, konumuzun sonuna doğru bunu yapıp görebiliriz. O yüzden tekrar ben e, geri alıyorum şu an için. Direkt doğrudan index H T M L dosyasının içerisine yazıyorum arkadaşlar. Bu bir, birinci aşamamız. Yani herhangi bir uygulama yapmak istiyor ve sanal gerçeklikle G L T F Loader'ı birlikte kullanmak istiyorsanız şu kütüphaneleri modül olarak eklemeniz gerekiyor. Daha sonra normal e, bir üç J S uygulamasını yaptığınız gibi işlemleri yapabilirsiniz. Bunlardan bazıları nedir? E, küresel değişkenler oluşturmak. Bunlar sahne, kamera ve ışık veya renderer dediğimiz arkadaşlar küresel değişkenleri hatırlarsanız kullanıyoruz. Bu dersimizde ek olarak ben de bir de karakter olarak adlandırdığım bir küresel değişken oluşturuyorum. Hedefim nedir? Blender veya e, ilgili bir programla oluşturduğum karakteri yüklemek ve diğer fonksiyonlar içinde kullanabilmek arkadaşlar. O yüzden ikinci aşamada arkadaşlar ne yapıyorum? Küresel değişkenlerimi yazıyorum. Şu an sahne, kamera, render, karakter veya isterseniz kendiniz light veya doğrusal light veya ortam ışığı gibi herhangi bir küresel değişken oluşturabilirsiniz. Yani diğer fonksiyonlar içinde kullanmak istiyorsanız. Bu aşamayı yaptıktan sonra artık e, başlangıç fonksiyonumuzu oluşturabiliriz. Biliyorsunuz biz üç J S ile genellikle bir başlangıç fonksiyonu oluşturup temel bileşenleri arkadaşlar bu fonksiyon içerisinden oluşturup veya çağırıyoruz. O yüzden ben bir tane başlangıç fonksiyonu oluşturuyorum. Başlangıç fonksiyonu oluşturduktan sonra bu fonksiyonu ya e, önceden veya sonradan çağırabilirsiniz. Fark etmez. Bu fonksiyonu doğrudan çağırıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ne yaptım? Küresel değişkenimi oluşturdum. Fonks-, başlangıç fonksiyonumu çağırdım. Ve fonksiyonumun şablonunu oluşturdum. Fakat fonksiyonumda herhangi bir şey yok şu an için. Bir sonraki aşama ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Artık temel bileşenlerimizi oluşturmak gerekiyor. Benim için neye ihtiyacım var? Bir kere sahneye ihtiyacım var. Bir kameraya ihtiyacım var. Bir de render'a işte ihtiyacım var arkadaşlar. Biz varsayılan olarak WebGL render'ı kullanıyoruz. Unutmayın. Render işlemlerinin ayrıntılarını yapabilirsiniz. Yani render yapılacak H T M L sayfasının ne kadar büyük olacağını siz karar verebilirsiniz. Ve daha sonra bu render işlemini H T M L belgesine ekliyorum arkadaşlar. Bunlar bizim temel işlemlerimiz. Yani dördüncü aşamada arkadaşlar ne yaptım? Render işlemlerini yaptım ve temel fonksiyonumu çağırdım. Şu an e, test edelim isterseniz arkadaşlar. Mesela dördüncü aşamadayız. Şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar bizim herhangi bir hatamız yok ve çalışıyor.
Bir sonraki aşamada ne yapmamız lazım arkadaşlar? Artık bizim kütüphaneleri e, oluşturduk, kullanmaya başlayabiliriz. Şimdi ilk kullanacağım kütüphane nedir arkadaşlar? Benim sanal gerçeklik kütüphanesi. Bu kütüphaneyi kullanabilmek için hatırlarsanız üç temel işlem yapıyorduk. Birincisi neydi? Render ile gelen X R özelliğini arkadaşlar etkinleştiriyorduk. Daha sonra V R button olarak adlandırdığımız bir butonu arkadaşlar H T M L sayfasına ekliyorduk. Ve render işlemini hatırlarsanız request animation render kullanmıyoruz. V R button olduğu için set animation loop kullanıp bu render işlemini çağırıyoruz arkadaşlar. Yani beşinci aşamada bizim yapmamız gereken nedir? Sanal gerçeklik dönüşümünü sağlamak. Gördüğünüz gibi render'e ait X R özelliğini etkinleştirdim. V R button'ı sahneye ekledim ve render işlemini arkadaşlar çağırdım. Burada da render fonksiyonu devamlı çağrılacak. Yani sahneyi grafik kartınızın hızına bağlı olarak arkadaşlar saniyede otuz, altmış, yüz, yüz yirmi şeklinde artık yenileyecektir. Tekrar buna da bir bakalım arkadaşlar. V R button'ımızda sıkıntı var mı? Ha, şu gördüğünüz gibi herhangi bir şey yok arkadaşlar. Herhangi bir hata almıyoruz. Ve arkadaşlar simülatörümü de ben burada rahatlıkla kullanabilirim. Gördüğünüz gibi simülatörüm de var. Mesela simülatörümü kullanmak için ne yapmam lazım? Simülatörümü etkinleştirmem lazım. Şu an V R button geldi. Enter V R dediğim zaman şu an ne yaptım arkadaşlar? V R'a girdim. Herhangi bir hatam yok. Şimdi ben e, uygulamam çalışıyor mu? V R button'ın çalışıp çalışmadığını anlamak için ne yaparım arkadaşlar? Bir sonraki aşamada varsayılan bir küp oluşturabilirim. O yüzden ne yapıyorum? Geometrisi ve materyal olan bir küp oluşturuyorum arkadaşlar. Buna da küp olarak adlandırılan bir isim veriyorum arkadaşlar. Küpün pozisyonunu ne yapıyorum? X ekseninde beş birim sağa koyuyorum ve sahneye ekliyorum. Yani karşı tarafın kullanıcının görebilmesi için. Böylece altıncı aşamada ne yaptık arkadaşlar? Bir tane sahneye küp ekledim arkadaşlar. Bu küpü ekledikten sonra da isterseniz arkadaşlar bu küpü kullanmak istiyorsanız, yani amacınız küresel olarak kontrol etmekse ne yaparım? Ben bunu buradan çıkartır. Şuraya bir tane küp olarak adlandırılan bir değişken oluştururum. Yani bu benim küresel değişkenim oldu. Öyleyse beşinci, altıncı aşamamızda nedir arkadaşlar? Küpümüz var mı? Bakalım sahneye. Gördüğünüz gibi sağ tarafa beş birim demiştim. Ve küpüm şu an çalışıyor. Tekrar e, X eksenden bakalım arkadaşlar. Küpümü şöyle gösteriyorum. Şu an küp de çalışıyor. Herhangi bir hata almıyorum arkadaşlar.
Küp işlemini de yaptık. Artık bu dersimizin temel amacı. Ne yapmamız lazım? Bizim bir tane karakter eklememiz lazım. Bunu karakter ekledikten sonra V R Button'la birlikte kullanabiliriz. Karakterimizi nasıl ekleyebiliriz arkadaşlar? Örnek olarak isterseniz yine Mixamo'dan herhangi bir karakteri indirebilirsiniz. Mesela download dedikten sonra arkadaşlar karakterinizi indirilenlere indirir. Mesela ben daha önceden bir tane yürüme animasyonu indirmiştim. İsterseniz başka bir tane animasyon da indirebilirsiniz. Mesela şuradan bakıyorum, bir tane derisi olan bir karakter indirelim mesela örnek olarak. Mesela şunu indirebiliriz. Karakterimiz. Mesela karakterimizi indirip zıplama karakteri gördüğünüz gibi. Karakterlerimizi de değiştirebiliriz isterseniz. Burada çeşitli karakterlerimiz var. Mesela şu karakter olabilir. Remy olarak adlandırılan bir karakterimiz var. Ne yapıyor? Karakterimiz sadece zıplıyor. Mesela download dedim. Mesela varsayılan olarak biliyorsunuz F B X olarak indiriyoruz genellikle. With skin frame sayısını otuz yapıyorum. Arkadaşlar download diyorum. Şu an karakterimiz iniyor arkadaşlar. İnme işlemi bitti arkadaşlar. Şu an bakalım, açalım karakterimizi. Şu an gördüğünüz gibi indirilenlerde arkadaşlar Unarmed Jump diyor arkadaşlar bir tane. Daha önce de ben karakterimizi indirmiştim. Mesela karakteri indirdikten sonra Blender'da açmıştım arkadaşlar daha önce. Ve bunu F B X Loader'a çevirmiştim. Şimdi biz genellikle G L T F Loader'ı kullanmak için mesela ben F B X olarak kullanmıştım. Bu süreci tekrar isterseniz şöyle de yapabilirim. İlk önce bir export yapayım daha öncekini. Herhangi bir hata almayalım diye. Ve bunu buraya arkadaşlar karakter olarak, G L P olarak yüklüyorum. Farkını görebilmeniz için tekrar bir tane yapayım aynı işlemi. Şimdi benim indirdiğim karakter nedir? F B X. Öyleyse ben bu karakteri import yaparak arkadaşlar F B X olarak yüklemem lazım. Karakterim nerede? İndirilenlerde. İsmi neydi arkadaşlar? Unarmed Jump olarak biliniyor. Bunu import yaptım. Şu an gördüğünüz gibi karakterimiz indi arkadaşlar. Yani içinde animasyonumuz da var.
İsterseniz animasyonu da çalıştırabilirsiniz. Bunu zaten üç J S'te de animasyonu kontrol edebiliyorsunuz. Onda da herhangi bir sıkıntımız yok. Mesela ben animasyonu şu an ne yaptım? Çalıştırdım arkadaşlar. Fakat biz ne yapacağız? Bu animasyonu yükleyebilmek için arkadaşlar export özelliğini kullanacağız. Ve export'tan neyi seçiyorum? Bu sefer G L T F Loader'ı seçiyorum. Genellikle kullandığımız şeydir. Buna da bir isim veriyorum mesela arkadaşlar. Karakter, mesela karakter sıfır iki dedim buna da arkadaşlar. Ve böylelikle karakterimi de arkadaşlar export yaptım. Tekrar bakalım. Şu an karakterim geliyor mu? sıfır iki. Çünkü export yapması gerekiyor. Gördüğünüz gibi karakter sıfır ikimde export yaptı. Artık ne yapabilirim? Şunu mesela ismini değiştirebilirim. Mesela şurada sıfır bir olsun istersek sıfır yapabilirim. Daha sonraki aşamada ne yapmam lazım? Artık bunu üç J S ortamına aktarmam lazım. Yani benim karakterimi şuraya getirmem lazım. Şu an daha önce karakterimi yüklemiştim. Öyleyse ben indirilenlerden ne yapmam lazım arkadaşlar? Onları alıp direkt üç J S ortamına aktarmam lazım. Öyleyse şu ikisini aldım. Aynı ortama yüklemek için ne yapıyorum arkadaşlar? Şurada bir tane sağ tıklıyorum ve diyorum ki Reveal File in Explorer dedik arkadaşlar. Yani aynı ortamı açabilmek için. Mesela iki karakterimi de şuraya yüklüyorum. Karakterlerimi yükledim artık. Mesela ben karakterlerimi yükledikten sonra artık ne yapabilirim? G L F Loader'ı kullanabilirim arkadaşlar. Şimdi karakterlerimi yükledim. Artık G L T F Loader'a geçiyorum. Ne yapıyorum? Bir tane loader oluşturuyorum arkadaşlar. G L F Loader. Dikkat edin. Bu üç J S'e bağlı değil. Ayrı bir kütüphane olduğu için ayrı kullanıyorum arkadaşlar. Ee, üç J S'in son sürümlerinde arkadaşlar G L T F Loader üç J S kütüphanesine dahil edildi. İsterseniz e, araştırma yaparak G L T F Loader kütüphanesini kullanmadan direkt sadece üç J S'i kullanarak da yükleme işlemini yapabiliyorsunuz. Ama bu dersimizde ayrı bir paket olarak nasıl kullanabileceğinizi gösteriyorum. Zaten dersimizin amacı iki farklı kütüphaneyi birlikte nasıl kullanabiliriz? Ben ne yapıyorum arkadaşlar? Hangi arkadaşlar karakterimi yüklemek istiyorum? Mesela varsayılan karakter yüklemiştik. Ben bunu artık yeni karakterim olarak değiştiriyorum. sıfır iki olarak çevirdim. Bir tane varsayılan bir ismim var burada. Ama şu an isterseniz karakteri kullanırsanız bu küresel. Fakat burası yerel bir değişken arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yani siz isterseniz şuradaki var'ı kaldırabilirsiniz.
Eğer aynı karakteri farklı fonksiyonlar içinde kontrol etmek istiyorsanız. Ben ne istiyorum? Sahneye git. Sahnedeki sıfırıncı bileşeni al arkadaşlar. Daha sonra bunun pozisyonunu eksi beş yap diyorum. Daha sonra da sahneye ekle diyorum. Tekrar bunu da testimizi yapalım. Şimdi biz, biz şu an ne yaptık? En son altıyı test ettik. Şimdi yediye geçtik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar karakterimiz geldi. Şu an ışık eklemediğimiz için karakterimiz yok. Artık Enter V R diyerek ben ne yapabilirim arkadaşlar? V R dünyasına da girebilirim. Mesela simülatörümü tekrar açıyorum. V R'a da girdik arkadaşlar. Şu an nedir? Sahnede arkadaşlar hem karakter var arkadaşlar. Biraz yukarı çıkalım. Hem de bizim arkadaşlar neyimiz var? Şöyle tam arayalım. Gördüğünüz gibi hem karakterimiz var hem de üç J S'le olduğu oluşturduğumuz nesnelerimiz var. Yani iki farklı şeyi aynı anda kullanabiliyoruz ve herhangi bir hata almıyoruz arkadaşlar. İsterseniz siz bunun sayısını arttırabilirsiniz. Mesela sadece bir tane e, sahnedeki e, bütün nesneniz tek bir sahnedeyse zaten bunu children kullanarak sıfır bir indeks şeklinde kontrol edebiliyorsunuz. Veya iki farklı dosya ise arkadaşlar yine ne yapabilirsiniz? Bunu arttırabilirsiniz. Mesela tek bir loader kullanabilirsiniz. Mesela şurada isterseniz ben tekrar bir tane loader ekliyorum. Mesela children sıfırdır arkadaşlar. Bu da sıfır olarak kalacak. Fakat bunun ismi neydi? Dosyanın ismi sıfır bir alıyorum mesela. Diğerinde sıfır iki alıyorum. Mesela birisi eksi beş olsun, biri beş olsun. Mesela küpümü de ortaya koyuyorum şu an için geçici olarak. Ve tekrar dosyamı çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iki tane farklı arkadaşlar nesne yükledik farklı dosyalardan. Yani tamamıyla yani gördüğünüz gibi iki tane nesnemiz rahat rahat çalışıyor. Herhangi bir hata almıyorsunuz. Bu ne demek? Demek ki sizin yapmanız gereken arkadaşlar bunu modül olarak kullanmak. Ama isterseniz arkadaşlar şu dosyayı ayrı bir script olarak da kullanabilirsiniz. Tamamıyla size kalmış bir şey. Örneğin ben şöyle yapabilirim. <clears throat> Mesela şunun içinde bir tane script oluşturabilirim.
Eğer e, dosyalarınızı bölmek istiyorsanız. Daha sonra ne yapabilirim arkadaşlar? Şuradan başlayıp şuraya kadar kesebilirim. Bunu script klasörünün içine atarım. Gördüğümüz script klasöründe sadece index dosyamda ne yapacağım arkadaşlar? S R C yani source kaynağını vermem lazım. Bunun kaynağı da nedir arkadaşlar? Script nokta C S. Yani buraya başka bir şey yapmanız gerekmiyor. Ama isterseniz siz şuradan ayrı bir tane daha script oluşturabilirsiniz. Mesela ne yaptık? Artık farklı bir kaynak olarak kullandık. Gördüğünüz gibi karakterlerinizin boyutlarına göre biraz yüklenme süresi olabilir. O yüzden biz genellikle mümkün olduğunca az Blender kullanarak arkadaşlar yükleme işlemini yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi Enter V R dedikten sonra bizim şeye girebiliyoruz. Bu şekilde gördüğünüz gibi herhangi bir hata almadan Mixamo gibi web sayfalarından arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Karakterlerinizi indirebilirsiniz. Veya isterseniz Blender'la kendi karakterlerinizi direkt oluşturabilirsiniz. Ve onların animasyonlarını arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Doğrudan kullanabilirsiniz. Şu animasyonu başa çekebiliriz.